Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Hande Erçel'in Anneler Günü özel paylaşımlarını takdim ediyorum. İşte arkadaşlar, ablası Gamze Erçel ve Aylin Mavi ile birlikte muhteşem paylaşımlar yapan güzeller güzeli oyuncumuz Anneler Günü'nde tabii ki tüm anneleri ve kendi annesi başta olmakla herkesi kutladı. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.